Hop, hazır mıyız? Woohoo! Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu insan arkadaşlarım olmuş. Bakalım başımıza neler gelecek. Hazırsanız o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar şuna bakın. Şimdi Aquapark macerası başlıyor. Hop, hazır mıyız? Woohoo! Oo, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz ve hoppala geldik. Gerçek aquaparkta olan şeyler olur ya böyle kabin. Hazır mıyız? bir, iki, üç. Allah, gidiyorum. Aa, oha, çok güzel. Ay, derin değil ama gerçek havuz görüntüsü. Bakın ama o sonradan gidiyor. Çok güzel değil mi? Ne yapıyor bu ya? Evet, şöyle. Evet, bakalım daha neler varmış. <laughs> Nasıl? Ben bineceğim. <laughs> Daha öne bineceğim. Pardon. İlk önce bundan başlayalım. Wow. Gidiyoruz, hazır mısınız? Uuu, çok zevkli. Bayağı zevkli gerçekten. Ay. <laughs> Arkadaşlar yeni bir aquaparka geldik. <gasps> Burası daha güzel diğerinden. Wow, burası tam gerçek bir aquapark. Ay, gittikçe derinleşiyor bu da. Cidden çok güzel. Bakın burada ayağımız yere değmiyor ama şurada değiyor. Çok güzel. Burası dalga havuzu mu? <laughs> Yok. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Bu videom ben size kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.